Herkese merhabalar. 25 Ocak Pazartesi İddaa tahminleriyle sizlerleyim. Pazartesi bülteni biliyorsunuz kısıtlı. Şöyle bir göz, göz gezdirelim. Bülten kısıtlı olduğu için göz önündeki maçlardan seçmeye çalıştım. Ve Süper Lig'den genelde soran oluyordu. Kasımpaşa ve Fener maçını alıyorum. İspanya'dan Getafe maçı, Hollanda'dan benim tercih ettiğim ligden, ikinci ligden iki tane de maç. Bu şekilde 5 tane maçı aldım. Ve direkt sonuçları söylemeye çalışacağım kısaca, uzun tutmamak adına. Sıralamaları göstereyim. Sivas 13, Kasımpaşa 16 ve puanları çok yakın 22 ve 24 ve alt lig takımlarıyla puanları neredeyse birbirine yakın 18, 19 puandı diğer takımlar. Yani bu maçlarda iki hafta falan yenilirseniz siz de küme hattına girebilirsiniz. Bu yüzden bu maçlar kritik. Form durumu açısından da Kasımpaşa 3 maçtır yeniliyor. Kupa mücadelesi var. Onu da sayarsak 3 maç. Sivas'ta 5 maçtır mağlubiyeti yok. İçeride dışarıda goller buluyor. Bu maçta gol atacaktır. Kasımpaşa'nın da mücadele için gol atacağını düşünüyorum. 1.48 oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hemen hızlıca Fenerbahçe Kayseri maçına geçelim. Fenerbahçe 2 puanda, ikinci sırada, Kayseri 17. Ama Kayseri toparladı. Son haftalarda özellikle. Son maçta da Başakşehir'i yendi. Defans anlamında ben Fenerbahçe'ye zorluk çıkaracağını düşünüyorum. Ama Fenerbahçe yenecektir. Fazla gol çıkmayabilir. Bu yüzden ben maç sonucu 1 ve 1.5 üst tercih edeceğim. Oranı yükseltmek adına. En az 2 gol olur diye düşünüyorum Fenerbahçe adına. Bu şekilde. Ajax ve Go Ahead maçı. Bu maçın da ben sıralamalarını göstereyim yine. 5. sırada Go Ahead ve Ajax 2. Kağıt üzerinde Ajax şu an gözüküyor favori. Ama saha anlamında ben rakip takımın daha iyi bir oynayacağını düşünüyorum. Bu yüzden iç sahada da Ajax gol de bulur. Go Ahead da bulur. Kısacası 1.40 orandan karşılıklı gol var bekliyorum. En az 2 gol çıkar diye düşünüyorum.
Atletico Bilbao ve Getafe maçı. Hızlıca Getafe 11, Atletik Bilbao 13. Sıralamalar bu şekilde. Form durumlarını da göstereyim. İki takım da şu an için formdalar. Ve bu maçta ben aralarındaki karşılaşmaları şu şekilde göstereyim. Genel anlamda bu iki takım karşılaştığında 2.5 alt bitiyor. Göz önünde bulundurulduğunda. Bu maçtan benim şu an oranına da bakalım. 2.5 üstün oranı 2.30, oldukça yüksek. Bahisçiler de zor görüyor. Toplam gol aralığı 2-3 gol. Benim idealim bu maçta. 1.70 oranı var. 2-3 gol şeklinde bitebilir bu maç. Beklentim o yönde. FC Eindhoven ve Nijmegen maçı. Bu maçtan da sıralamaları göstereyim. Ve direkt olarak bu maçtan da ben 2.5 üst bekliyorum. Şu an için oranı 1.30. Oldukça favori gözüküyor 2.5 üst. Bir sorun olacağını zannetmiyorum. 2.5 üstü bu maçta bekliyorum. 5. maçım olarak da. 5 maçta bu şekildeydi. Yine salı gününün tahminleri gelecek. Hep bir gün öncesinden atmaya çalışıyorum. Bu şekilde devam etmeye çalışacağım. Bu yüzden takipte kalın. Görüşmek üzere.